Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte sizce ne yapıyoruz? Bugün beklenen anı gösteriyoruz. Dubai çikolatası deniyoruz arkadaşlar. Şu şekilde ilk önce göstereyim. Şu şekilde. Şimdi ortadan ikiye bölüyorum. Bunları boya bölemiyorum. O kadar çok akışkan değilmiş ki arkadaşlar cidden. Pardon. Onun içinde helva varmış gibi. Şöyle baksanıza. Helva. Şimdi deniyoruz. O kadar güzel ki arkadaşlar. Denemelisiniz. Biz Kim mağazasından aldık. Kim'de satılıyor. Siz de oradan gidip alabilirsiniz. Ama bir de küçük yalıdaki Kim'de satılıyor. Bu, bu videomuz da bu kadardı. Hadi görüşürüz.